Günaydın sevgili izleyenler. Yine konu hakkında hiçbir şey bilmediğimiz ama konunun uzmanını çağırıp onu hiç konuşturtmadığımız sabah sabah anksiyete programına hoş geldiniz. Bugün çok önemli konular var yine ve çok değerli konuklarla başlayalım. Öncelikle Profesör Doktor Hilmi Rasyonel bizlerle ve, ve kemik kadromuz Derya Herbokolog ve Cengiz Gereksiz yine bizlerle olacak. Şimdi hocam, şimdi NATO'dan çıkmalı mıyız?
Tabii NATO'dan çıkmanın şimdi eksi artıları tartışılır. Uzun vadede NATO...
Hocam pardon, NATO'nun burcu ne? Aşkı böyle olmaz. Yani onun bir doğum haritasına bakmamız lazım.
Çıkacağız tabii efendim. Ne çıkmamız? Biz el alemin NATO'suyla nereye kadar? Bizim kendi NATO'muz yok mu? Öyle şey mi olurmuş? Hayır.
NATO öyle bir şey değil ama.
Bir dakika, ne hoca yani sen bize NATO'yu mu öğreteceksin? Bugün NATO'yu öğretenlerin zaten kimin adamları olduğunu hepimiz biliyoruz yani.
Peki bir mutfağa dönelim. Şefik Usta bize bugün şarapnel dolması yaptı. Şefik Usta.
Anamı fırına attık, pişiyor, bekliyoruz.
Peki şimdi kapıya sıkışan parmakta toplanmış kan lenf kanserinin belirtisi midir? Bir Cenap Yakmış hocamıza soralım. Cenap hocam.
Tabii kesinlikle kontrol ettirmekte fayda var. E, günlük iki litre su, düzenli yürüyüş ve Akdeniz beslenmesi çok önemli bu konuda.
Derya, Ukrayna-Rusya savaşı sence?
<clears throat> Hocam sen de bilim insanısın. Ne bu tavsiyeler, bu sorular? Hocam deliye vur, burada vakit geçmez başlıyor. Evet, kolda çıkan tek uzun siyah kıl beyin kanamasının belirtisidir. Kesinlikle kontrol etmekte fayda var. Akdeniz usulü beslenme, Akdeniz foku, Akdeniz türkülerini unutmuyoruz. Onlar çok önemli.
Peki Hilmi hocam şunu soracağım. Osmanlı-Rus Savaşı doksan üç Harbi ne olur, nasıl biter, neler düşünüyorsunuz?
doksan üç Harbi ne olur? Ee, valla bir halı saha maçı düzenlenip ilk golü yiyen yeleği giyer gibi.